Merhaba sevgili astroloji severler, Milagros Astroloji'ye hoş geldiniz. Bu videoda sizler için 21 Mart 2019 tarihinde gerçekleşecek olan Terazi Burcu'ndaki Dolunay'dan bahsedeceğim. Terazi Burcu'ndaki bir Dolunay'da ufukta Oğlak Burcu yükseliyor. Yükselen tam 28 derece Oğlak Burcu. Birinci ev aynı zamanda Kova Burcu'nu da kapsıyor. Kova Burcu'nda birinci evde Venüs var. Ve Terazi Dolunay'ımız Güneş tam 0 derece Koç burcuna geçtiğinde Ay da 0 derece Terazi burcuna geçmiş olacak. Koç Terazi aksında bir dolunay meydana gelecek. Aynı zamanda bu Koç ekinoksunun yani baharın da başlangıcı demek olacak. O yüzden birçok konuda dolunay olsa da aslında başlangıçları temsil eden bir dolunay var. Önümüzde bitişlerden ziyade başlangıçları müjdeleyen çok çok güzel bir dolunay var. Başlıktan da okuyacağınız gibi kışın sonu gerçekten de bahar olan bir dolunay. Güneş Koç burcunda ikinci evde, Ay da Terazi burcunda 8. evde gerçekleşiyor. O yüzden konumuz maddi konular. Bu dolunayın bütün ilişkileri, bütün konusu maddi konular üzerine. İlişkileri de maddi konular üzerinden ele alıyoruz. Eğitimleri de, her şeyi maddi konular üzerinden ele alıyoruz. Öz değer bilincimizi, kendimize verdiğimiz değeri aslında birazcık göz önüne alıyoruz bu şekilde. Birazcık abartıya kaçan durumlara mahal verebilecek olan açılar mevcut. Jüpiter'in Venüs'le olan açısı mevcut. Aynı zamanda Venüs-Mars arasında da bir kare açı mevcut. Yani eril enerji ile dişil enerji aslında birbirlerini tetikleyen bir açıdalar. Birbirlerine birazcık zıtlaşan açılardalar. Aslında eril enerji ikinci evde Koç burcunda, Güneş Koç burcunda yücelir aslında. Ay da Terazi burcunda tam karşısında. Dişil enerji ay 8. evdeyken aslında birazcık böyle kendi kendimizi duygularımızla sabote etmeye, birazcık kendi kendimize kuruntularla, yanlış anlaşılmalarla, kendi kendimize yaptığımız o duygusal çöküntülerle kendi kendimizi aşağı çekmeye çok müsait enerjiler var. Bununla birlikte aslında çok destekleyici, çok güzel, çok güzel açı kalıpları mevcut. O yüzden hani hemen böyle paniğe kapılmadan, çok böyle üzülmeden, yıpranmadan bu işin içinden nasıl sıyrılırsak hepimiz için çok daha iyi olur diye düşünüyorum. Aynı zamanda maddi konular demiştim. Her türlü maddi konu, kazanç, Elde edebileceğimiz her türlü hak edişler bize bu konuda destekli bir şekilde gelecek. Çünkü Tanrı'nın parmağı denilen yod açı kalıbı var gökyüzünde. Aynı zamanda Jüpiter apeksli bir yod açı kalıbı bu. Bu da bütün ilahi planın, ilahi sistemin desteğini alarak her şeyin yerli yerine oturtulacağı oldukça güzel bir bahar başlangıcını bize müjdeliyor. Venüs birinci eve, an haritasının birinci evine yerleşmekle kalmıyor. Aynı zamanda Boğa burcundaki Mars'ı, Koç burcundaki Güneş'i, <clears throat> Terazi burcundaki de Ay'ı da yönetiyor. Venüs'ü de Satürn yönetiyor. Bu da bize aslında her şeyin somut anlamda önümüze serileceği, gerçekten de hayatımızda madde boyutunda gerçekleşecek olan şeylerin Satürn desteğiyle ayağı yere sağlam basan bir şekilde hayatımıza gelecek ve aslında kolay kolay da gitmeyecek, çok uzun ömürlü olacak başlangıçları, çok uzun ömürlü olacak bir bahar müjdecisini bize getiriyor aslında. Jüpiter'in de desteği var arkamızda, aynı zamanda tam gaz bütün potansiyelini ortaya çıkaran bir Jüpiter desteği var. İlahi yardım bu işin içinde, ilahi planın, ilahi sistemin bizler için bir planı var ve oldukça güzel bir şekilde, adaletli bir şekilde bütün bu plan, sistem tıkır tıkır işliyor. Maddi konular, gerek maddi konular olsun, gerek ilişkiler olsun, aslında her şey yerli yerine oturuyor diyebiliriz. Eril dişil arasında birazcık Venüs Mars arasındaki kareden dolayı ufak çatışmalar olsa dahi maddesel anlamda uzun ömürlü, uzun soluklu başlangıçlar anlamında büyük taşlar yerine oturuyor diye düşünebiliriz. Her ne kadar dolunay olsa dahi yeni başlangıçlar için oldukça güzel etkiler bunlar. 0 derece Uranüs bile bize aslında sadece 0 derece Uranüs'e bakarak bile yeni başlangıçların kapıda olduğunu, hayatımızda yepyeni bir dönemin başlayacağını öngörebiliriz. Yeni böyle kıpır kıpır bahar gibi aslında geçecek bir dönem bu. Aşkı, ilişkileri ve arkadaşlıkları ön plana alıp sorunları, baskıları, bizi yoran sıkan durumları 12. ev Oğlak Burcu'nda Satürn, Plüto ve Güney Ay düğümüyle birazcık geriye atacağımız, birazcık daha hem iş yaşamında hem gündelik yaşamda göz önünde bulunmak isteyeceğimiz Kuzey Ay düğümü Yengeç 6. evle birlikte göz önünde olmak isteyeceğimiz, arkadaşlıklarımıza, dostlarımıza, yakın çevremize, sosyal çevrelerimize çok daha fazla önem vererek, çok daha fazla oralarda gözükmek isteyerek, çok daha fazla bu konuları ön plana alarak Tabii ki en fazla şekilde ilişkileri de ön plana alarak ilerleyeceğimiz bir süreç olacak. Gerçekten de çok tatlı, çok güzel bir bahar başlangıcı olacağını düşünüyorum. Koç ekinoksuna giriyoruz bu şekilde ve yeni bir astrolojik yıla başlıyoruz aslında. Hepimizin yeni astroloji yılı kutlu olsun diyorum. Bence yeni yıl her zaman yeni güzel umutlar demek ve bakalım önümüze hangi güzel kapılar açılacak, hangi güzel fırsatlar bizi bekliyor. Yaşayalım, görelim bakalım. Aynı zamanda ikinci evde Neptün ve Balık Retro'da, Balık burcunda Neptün ve Merkür Retrosu bulunuyor. Birazcık bu süreçte dikkat etmek gerekiyor. İşte kayıplara, her türlü ilişkiler, alışverişteki yanlış anlamalara, işte yanlış fiş verirsiniz, yanlış kart verirsiniz. O böyle ekstra ekstra dikkat etmekte fayda var. Bunun yanı sıra aslında size gelecek olan ödemelerde, hak edişlerinizde size dönecek her türlü işte borçlar, ödemeler, krediler, bunlarla ilgili fırsatların da önümüze geleceğini söylemek istiyorum. Oldukça güzel etkiler devrede. Yani aslında eskide kalması gereken, bitmesi gereken, geçmişe gömülmesi gereken her şeyin gerçekten de biteceğini, kapanacağını, sonlanacağını gösteren oldukça güzel. Geçmişte kalması gereken her şey geçmişte kalacak, bitecek, sonlanacak ve önümüze yeni yeni kapılar açılacak. Gerçekten de her zaman söylüyorum, her yerde, her yazımda, her videomda bahsediyorum. 21 Mart'tan oldukça umutluyum. Her birimize çok güzel bir dönem olsun, çok güzel bir yıl olsun diliyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.